Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, Ayhatun'la Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Kasım'ın son 10 günü için kapattım. Fincanı kapatırken de hayatınızın bundan sonra kalan kısmının kolaylıkla, neşe, bolluk, bereket, huzur, mutluluk ve zenginlik içinde akmasına niyet ederek kapattım. Siz de fincana odaklanın, dileklerinizi dileyin, niyet edin ve neyse haliniz çıksın falınızda diyerek açıyorum fincanı. Şöyle baktığımda hayatınızda gereksiz kalabalık olduğunu görüyorum. Bu kişilerden bir an evvel kurtulursanız hayatınız düzene girecekmiş gibi görünüyor. Zira seçeceğiniz yollar için başkaları size akıl veriyor ve yanlış yönlendirmelere giriyorsunuz. Dikkat edin. Kalbinizin sesini dinleyin. 3 vakti var dileğinizin olması için. Evet, şurada bir baykuş görüyorum. Hani baykuş kötü hayvan olarak bilinir ama aslında iyi hayvandır. Önemli bir haberiniz var. Dileğinizle ilgili bir haber var. Erkek birisinden gelecek bu haber veya çözüm gelecek erkekten. İsminde F harfi olan birisini görüyorum. İ var yanında ve bir de E görüyorum. Evet, bu kişiye dikkat etmeniz konusunda fincan sizi uyarıyor. Çok kıskanç bir kadın var hayatınızda. Siz ne yapsanız gözünüze batıyor ya da o da yapıyor. Yani kıskandığı için. Bu kişiden kurtulun. Birisi bir konuda sizi hep geri geri çekiyor. İleri adım atmanızı engelliyor. Bu kişiden kurtulduğunuz anda önünüz çok aydınlık. Bakın belinizi bükmüş bu kişi. Evet, size yük resmen. Evet, şurada 4 kişi görüyorum. Bu bir çekirdek aile olabilir. Anne baba çocuklar gibi sıkıntılardan kurtulup feraha çıkıyorlar. İçinde bulundukları huzursuz ortamdan bir anda olsa hemen kurtuluyorlar. Evet, kötü kalpli, huzurunuzu bozmak isteyen bir kadın uzaklaşmaya çalıştıkça o kadın da o dertlere, huzursuzluğa çekmeye çalışıyor. Ama o kadının arkasında da beraber getirdiği sorunlar var. Eğer o kadın hayatınızdan çıkarsa sonu ferah ve mutluluk olacak. Öncelikle sizin içinizde gizlediğiniz, kendinize sakladığınız duygu, düşünce veya fikirleri dışarı vurmanız gerekiyor. Dışarı çıkmak isteyen istekler ve düşünceler belli ki sizi biraz dürtecek ama kendinizi ve kişileri korumak için ya da mevcut şartları yok etmemek adına yeterince koruyup kollayıcı olmuşsunuz. Bu haftada, önümüzdeki hafta mantığı ve otoriteyi yıkmanız gerekiyor. Gerçeklerden kaçmanın ve geçmişi düşünüp olayları içselleştirmenin anlamı yok. Bildikleriniz ve inandıklarınıza bağlı kalmakla risk almak arasında sıkışıyor ya da sıkışacak olabilirsiniz. Ancak sağlam olmayan her temel eninde sonunda ne olur? Yıkılır. Evet, değişim zordur ama yenilenmek için de şarttır.
Evet, bu hafta değişime açık olmanız ve bölgenizin dışına çıkıp yeni dünyaları, deneyimleri keşfetmek için adımlar atmalısınız. Bakın çok yorgunsunuz. Sanki savaştan çıkmış yorgun asker gibisiniz. Değerlerinizi korumak istemiş, yıkılmamak için çaba harcamış. Belki de kendinizi savunmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Ancak geçmişin huzursuzluğu ile şu an zihniniz eşyaların üst üste yığılıp atılıp yığıldığı bir depo haline dönmüş. Öyle görüyorum. Dünyanın size karşı olduğunu ve hiçbir şeyin yolunda gitmediğini hissediyor. Nedir bu karamsarlık içinizde? Ancak en kötüsünü bekleyen ve gerçek dışı hayaller veya korkularla da bu hisleri kendi kendinize körüklediğinizi bilmeniz gerekiyor. Çıkın artık bu karamsarlıktan. İnanın görmediğiniz birçok fırsat var. Evet, bu hafta yardımlara açık olmalı, gelen yardımları kabul edin, size destek olmak isteyenler var. Hisleriniz üzerinde kontrolü ele alın ve ondan sonra da en yakın ama en gerçek seçeneğe yönelmelisiniz. Ayrıca ani bir kararla mevcut iş ortamını da bırakarak yeni bir iş için veya ortaklaşa yapılacak bir iş için de harekete geçmeniz gerekiyor. Evet, şimdi tabağımıza bakıyoruz. Tabak süzülürken abone olmadan izleyenler varsa bana küçük bir destek vermek için abone olabilirler. Bunun için çok teşekkür ederim. Çok sevinirim. Evet, şekiller belirginleşiyor. Diğer burçlara da değişim, dönüşüm, yenilenme çıktı. Mutlaka bir değişiklik yapmanız gerekiyor. Bunun için de ne yapmak gerekiyor? Harekete geçmelisiniz. Olduğunuz yerde değişim, oturduğunuz yerde olmaz. Öyle değil mi? Korkularınız mı var? Bakın burada bilinçaltınızda korkular ya da kaybetmekle ilgili bir takım korkular olduğunu görüyorum. Bu bitişler veya kayıplara ait korkular olabilir. Belki de bu bir illüzyon, sizi kandıran yine sizsiniz. Gerçekleri ve doğruları söylemeyerek, görmezden gelerek kendinizi manipüle ediyor da olabilirsiniz. Korkunuz sahip olduklarınızı kaybetmektense ve mücadele etmek istemiyorsanız bilin ki en iyiden azına razı olmayı seçiyorsunuz demektir. Şimdi korktuğunuz şeyleri bir düşünün. Sizi kaygılandıran şeyler neler? Başarısızlık mı? Vedalar mı? Değişimler mi? Yoksa alışkanlıklarınızdan kopmak mı? Oysa unuttuğunuz şey büyümenin tek yolunun bazen bazı şeylerden geçmesi gerektiğini, yani bazı şeylere son vermenin, bitişlerin olması gerektiğini de düşünün.
Yeniye yer açılması için bazı şeylerin bitmesi gerekiyor. Yani bir şey bitiyor ya da birisi gidiyorsa daha iyisine yer açmak için oluyordur. Bir de bu açıdan düşünün. Bir olayın bitmesi haliyle bu aşk olabilir, iş olabilir. Beraberinde de bir değişim getirici ya da bir yeniliğin habercisidir. Bu açıdan da bakın, başka bir deyişle bir dönem kapanacak, yeni bir dönem açılacak ve bu değişim daima iyiye doğru olacak. Bitişlerden ve vedalardan korkmayın. Bir şeyler bittiğinde ve sona erdiğinde korkularınızı kamçılamayın ve önünüzdeki diğer zamanları da kendinize güvenerek iyi şeyler olsun diye değerlendirin. Evet, Kasım ayının son 10 gününü aktif olacaksınız ve iletişim halinde geçireceksiniz. Yeni fikirler üreteceğiniz zaman dilimi olacak. Bakın burada bazı kişiler size arkasını dönmüş. Cesareti elden bırakmazsanız sonunda kazançlı siz çıkacaksınız. İnanın alacağınız tavır ya da kararlar kimi insanların gözünde ve kalplerinde yücelecek veya iş hanesinde de kademe kademe yükseleceksiniz. Aşk konusunda bakın burada beyaz bir köpek var. Hemen üstünde de iki beyaz kalp var. Şüpheleriniz olmasın, aşk hayatınız düzene girecek. Olumlu süreçler görüyorum burada. Kasım ayını en azından güzel çalışmalar yaparak geçirmenizde fayda var. Şifa sonrası zaten bolluk ve bereket, sevgi enerjileri sizinle olacak. Evet, beklenmedik fırsatlar görüyorum. Bomba gibi geçireceksiniz. Sürprizler var. Hayatınızın size sunduğu armağanlar var. Bunları değerlendirin, fırsatları kaçırmayın. Enerjiniz yenileniyor. Kimi oğlaklar kendi yetenekleriyle bir yere gelecek. Kimileri de destek alarak. Yani hasret çektiğiniz ne varsa <laughs> iş çekerek iş, ilişki, para olabilir. Bu durumlarla ilgili umutsuz, olumsuz duyguları ardınıza bıraktığınız, yeni imkanlara kavuştuğunuz ve huzuru yakalayacağınız zamanlar sizi bekliyor. Şimdi parmak falıyla devam edelim. Diğer burçlara yaptım. Size de yapayım, haksızlık olmasın. Birden 4'e kadar bir sayı tutun. Soru sorabilirsiniz, cevabı kısa olan. 2, 3, 4, evet. 1 numara, sorunuzun cevabı evet. Şöyle de yakından göstereyim. 1 numarayı tutanlar bakın. Toplu bir para gelebilir. Size iki yeni kapı açılıyor. Dileğinizle ilgili yola çıkabilirsiniz. İş, aşk, kariyer her neyse yolunuz açık. 2 numarayı tutanlar, şans sizinle, çok yakında dileğiniz evet gerçekleşiyor.
3 numarayı tutanlar, geçmişi ardınızda bırakmanız gerekiyor. Bakın elinde fener tutmuş birisi var. Harekete geçerek yeniliği kucaklamalısınız. Cevabınız evet, aşk konusunda tuttuysanız da güzel gelişmeler, haberler alacaksınız. Engelleri aştıktan sonra 3 vakitte dileğiniz gerçekleşiyor. Biraz çaba ve gayretle aradığınızı bulacaksınız. Hedefinize yaklaşıyorsunuz. Evet, 4 numarayı tutanlar. Aşk ilişkinizle alakalı bir karar verme vakti gelmiş ya devam veya tamam diyebilirsiniz. Kariyerde yeni fırsatlar, yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Geçmişin çok yakında kapını çalmaya, henüz bağının kopmadığı o kişi yeniden kalbine girmeye hazırlanıyor. Bekle, yakında kısmet ayağına gelecek. Dörtlü vadelerde dileğiniz gerçekleşiyor. Evet, tabağın ortasında böyle bırakmayalım. Bakalım tabağın bize mesajı ne diyelim, son mesaj. Evet, ortada bir melek çıktı. Çok fazla düşünme, hayır ve güzel haberler yakında. Kalbinin sesini dinle, ruhun ve sezgilerin sana yol gösterecek. Şans ve mucizeler senin yanında olarak yorumluyorum. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Merak etmeyin. Hayatınızın dengelerini yeniden kurmaya hazırlanın. Özet olarak ufukta büyük değişim var. Tamamen aşk ve para alanında şifalanıyorsunuz sevgili oğlaklar. Müjdelere ve tekliflere de hazır olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.